Sıra geldi son döngü çeşitimiz olan, şöyle yazalım, for each döngüsüne. Şimdi for each döngüsü daha ileriki konularda anlatacağımız dizilerin veya bir koleksiyonun her elemanı için yapısındaki kodları çalıştıran bir döngüdür. İsmi gibi zaten for döngüsüne benziyor. İsmi gibi for döngüsüne çok benzer bir yapıdadır. For döngüsünden ayıran tek fark, bir farkı var. Bu döngü çeşidinde for döngüsünde kullanmış olduğumuz i gibi bir değişkene ihtiyaç duymuyoruz. Kullanımı nasıl? Ona bakalım. Kullanımı şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir sileyim. For each yorum satırı olarak yazıyorum kullanımını önce. Değişken tipi, değişken, in ve koleksiyon. Daha sonra zaten süslü parantezlerimi açıyorum. İşte süslü parantezlerin içine de kod bloğu diyebiliriz. Kodlarımızı yazıyoruz yani. Şimdi gelin bir tane oluşturalım. Diyelim ki string isim Muhammed Mastar olsun. Şimdi gelelim for each'imizi oluşturalım. Pardon, noktalı virgülü koymayı unuttum. For yazıyorum. E yazıyorum. Tab tab'a basıyorum. Yapı bana otomatik olarak geliyor. Çok güzel. Şimdi var diyor. Var değişken tipi. Her değişken tipimiz char olacak. Bizim yapmak istediğimiz şu arkadaşlar. Muhammed Mastar ismini alt alta bana harf harf yazdırsın. Bu kısımda alacağımız şeyi yazıyoruz. Char. İkinci kısım item yazıyor. Değiştirebiliriz. Kalabilir. Ve collection. Collection kısmına da benim bu değerimi yazıyorum. Değişkenimin adını, koleksiyonumu. Koleksiyon derken şu, yani şunu tutan artık bir koleksiyon. İsim diye bir koleksiyon. Gelelim buraya isim yazalım. Kod bloğunun içerisine girdik. Artık ezberledik. Listbox items add. Geliyorum buraya ne yazıyorum? Item yazıyorum. F5 yaptım. Pardon, bir hata aldık. Evet. Başla diyorum. Bana tek tek bütün harfleri yazdırıyor. Bunu nasıl yapıyor bakalım. For each char. Şimdi diyor ki şurada bir şeyler var arkadaşlar. Olay burada kopuyor. Diyor ki isim diye bir şey var. Bir koleksiyon var. Benim isim koleksiyonumun değeri ne? Muhammed Mastar. Diyor ki sen bunu harf harf al arkadaş. Bu Muhammed Mastar'ı sen harf harf al ve her harfi item değişkenine ata. Şimdi birinciye geliyor. Listbox items add'e M harfini yazıyor. Çünkü ilk aldığı karakter bu.
Bir kere daha dönüyor. Bakıyor, ikinci bir karakter var mı? Var. U. Artık yeni item değerimiz U. Onu geliyor yazıyor, sırayla yazıyor. Yani buraya şey de diyebilirdik. Mesela harf. Yani illa item olması gerekmediğini görün diye. F5 yaptım. Gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik olmadı arkadaşlar. Foreach döngüsü de bu kadardır. Zaten ileride örneklerde bol bol kullanacağız.